Tomi, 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 Tomi. Gel, Pamuk. Pamuk bu ne? Tomi de. Pamuk, sen büyüdün. Pamuk.
Ay.
Kutu. Sen büyüdün.
Koca anne, koca adam olmuş.
Koca köpek olmuş.
Daha anne adam olmuş.
Koca köpek olmuş.
Anne adam olmuş.
Cennetten bir parçaydı.
Ay.
Oo, yatıyor yatıyor yatıyor. Pamuk. Sen bizi ısırıyordu. Şimdi büyümüşsün. Kocaman olmuşsun. Kocaman bir parçaydı. Bakar. Şimdi koca köpek olmuş. Pamuk. Pamuk. Bak hele. Ne yapıyorsun sen? Sen büyüdün. Gelme. Hayır. Hayır, sopamız var. Bize tasmadaki iğneler batar. Yaklaşma. Yaklaşma. Orada dur. Sen ısırıyorsun. Sen bizi ısırıyorsun. Hayır Pamuk. Otur. Otur. Otur oğlum. Otur. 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 Yat oraya. Yat oğlum yat. Yat. Hayır, yaklaşma.
Köpek şu akacak.
Nasıl anlıyor su atacağım dedi. Gelme oğlum, git eve git. Otur oraya. Aferin sana.
Köpek şu ak. Anne.
Ha.
Köpek şu ak anne.
Tasmasındaki hışlı iğneleri batar.
Aa.
Hışt var boynunda.
Aa, yuh.
Canavar yanaşması diye hışt takmışlar. Köpekleri boynunda oluyor.
Canavar.
İğneler var. Bak, saldırınca canavar yaralanıyor. Köpeğe zarar veremiyor. Aslında beline de takıyorlar onu. Hışt diyorlar. Ardından tarafında. Koyun köpeklerini, kapı köpeklerini. Boynunda, belinde oluyor böyle. Özel yaptırıyorlar nalbantta. Hatta ona istiyorlar oğlum böyle. İğneli demir. Boynunda tasma, tasmanın dışında uzun uzun iğneler var. Canavar ağzını atınca, pençe atınca yaralanıp hayvana zarar veremiyor. Hayvan kendini ondan koruyor. Şimdi burada köydeydi ya, ayı zarar verdi diye boynuna iğneli tasma takmışlar, hış diyorlar yani. Onu köydeydi, Yıldızlı köyünde. Şu anda getirdiler, Bahar'ın götürmüşlerdi bunu. Bahar'ınki yavru. Kocaman köpek olmuş.
Ha, arkaya bak.
Kafası kadardı, yavruydu, şimdi büyüdü. Kocaman olmuş.
Canavar olacak.
Haziran'da bir parçaydı.
Evet, evet, var ya.
Ne güzel köpek olmuş.
Ay, atay. Abi.
Pamuk.
<laughs>
Pamuk. Pamuk sen büyümüşsün Pamuk.
Oo.
Pamuk sen bizi nasıl tanıyor, bize saldırmıyor. Bakarız ısırıyordu.
<laughs>
Boynunda hıştından bunu her yerde tanırsın. Bak. Gördüğümü belki bizimle çarşıya iner.
Anne bir de şu.
Demin arabayla getirdiler köyden.
Anne. Aa, kamera var. Hayır, çok turuncu. Anne, köpeğin anne arabaya indi.
Evet. Arabadan indirdiler, koydular burada da.
Yürü. Anne.
İnekler var, ineği koruyor.
Anne akşam gidiyor bu köpek.